Sevgili kardeşlerim, kadın erkek bir arada olduğu halde e, cemaat halinde birlikte tilavet secdesi yapılacak olursa tilavet secdesi sahih midir diye soruluyor. Evet, burada e, tilavet secdesi yapılacak olursa tilavet secdesi sahihtir. Yani kadın erkeğin burada tilavet secdesini bozmaz. Hani kadın ile erkek bir arada namaz kılma hadisesinde hangi hususlarda kılınabilir? Böyle cemaat halinde e, tilavet secdesinde birlikte e, kılabilirler görüşü var. Hani menkibeleri anlatırken e, bu hadiselere yer veriliyor. Tabii ki burada tilavet secdesine herhangi bir zararı yok. Ancak tabii ki kadın erkek birlikte bu şekilde e, bir tilavet secdesi yapmakta tabii ki doğru olmaz, fitneye sebep olur. Bunlardan kaçacağız. Ancak yapıldıysa yine tilavet secdesi sahihtir. Sahih olması ayrı bir şey, bu şekilde caiz olmaması ayrı bir şey. Bunları birbirinden ayırt edelim sevgili kardeşlerim.